Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sembolik mantık soruları çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Hangisi önermedir? Önerme arkadaşlar kesin hüküm bildirir. En küçük asal sayı 2'dir. Kesin hüküm doğrudur. En güzel sayı 5'tir. Hadi canım. Bugün hava çok sıcak. Kesin yargı bildirmez. Ay dünyanın uydusudur. Evet. Kaç yaşındasın sorudur. Dolayısıyla iki tanesi hüküm bildirdiği için önermedir. Diğer sorumuza geçelim. Kaç tanesi doğruluk değeri 1'dir? 12 artı 3 15 yapar. 9'dan büyüktür. Evet doğrudur. En küçük iki asal sayının toplamı 3'tür. 2 ve 3 toplamı 5'tir. Dolayısıyla yanlıştır. Değeri 0'dır. Dünyanın iki tane uydusu vardır. Yanlış bir önermedir. 11 ile 21 arasında 9 tam sayı vardır. 21'den 11 çıktı 10. Bir tane daha çıktı 9. Evet doğrudur. Denklem çözüm kümesi 1'dir. Doğrudur. Dolayısıyla arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 tanesi doğruluk değeri 1'dir. Yani doğrudur. Diğer sorumuza geçelim. M-2 tane farklı önermenin birbirine göre 64 farklı doğruluk değeri olduğuna göre yani 2 üzeri m-2 eşittir 64, yani 2 üzeri 6. Dolayısıyla m eşittir 8. Doğru cevap olmalıdır arkadaşlar. 2 üzeri n, n tane önerme için doğruluk değeri tablosu için gerekli olan önerme sayısıydı arkadaşlar. Diğer sorumuza geçersek bileşik önermenin doğruluk değeri nedir? Arkadaşlar P önermesinin doğruluk değeri iki basamaklı en küçük tam sayı 10'dur. Doğrudur. Q önermesinin doğruluk değerine bakalım. Denklemi sağlayan x tam sayıdır. Evet doğru bir önermedir çünkü x 5 çıkar. 100'den küçük en büyük asal sayı 97'dir. Evet R önermesinin doğruluk değeri de 1'dir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu çözersek P1 ve Q'nun değili 0'ın değili ya da R1. Dolayısıyla V'de 0, 0'ın değili olduğu için 1 arkadaşlar ya da 1. İkisinden biri olması lazımdı. Dolayısıyla burası yanlış. P'nin değili 0 veya Q'nun değili 0 ise R'nin değili 0 ve Q 1. Arkadaşlar 0 ise burası 0, 100 numara olmadığı için çünkü 1 0, 1 ise 0 0 olacak. Dolayısıyla burası 1. R1 ise Q'nun değili 0 ve R1 ya da P. P de 1. 1 0 0'dı ve 1 ya da 1 0, pardon evet 0'dı. Çünkü ikisinden biri 1 ise doğru olmuş oluyordu arkadaşlar. Dolayısıyla burası da 0'dır. R 1 ya da Q'nun değili 0 ise R 1 ya da Q'nun değili 0'ın komple değili. 1 ya da 0 evet doğrudur ise 1 veya 0 1'dir. Bu sonuç 1'dir. Dolayısıyla 1'in değili sonuç 0'dır arkadaşlar.
Diğer sorumuza geçelim. Evet, bir V önermesinin 1 olması için arkadaşlar her iki bileşik önermenin de 1 olması lazım. Dolayısıyla 1 olması için V'nin ikisinde 0, özür dilerim 1, 1 olması lazım. Dolayısıyla P'nin kesinlikle 0, Q'nun kesinlikle 1 olmak zorunluluğu var. Eğer P 0 ise bunun 1 olmaktan başka çaresi yok. Yani R de 1'dir. Bunu getirin buraya koyalım. P'nin değili 1 ya da Q 1 ve Q'nun değili 0 veya R 1'in değili ya da ikisinden biri doğru olması lazım. Yanlış yani burası. Burası 1 olduğu için değili 0. Dolayısıyla sonuç 0'dır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçersek veya önermesinin 0 olması için her iki önermenin de bileşik önermenin de 0 0 olması lazım. Dolayısıyla 0 olması için P'nin değili veya Q'nun 1 olması lazım. Q, P ve R'nin de 0 olması lazım. Dolayısıyla burada doğruluk değerini şöyle bir tabloyla gösterirsek arkadaşlar Q, R diye. P'ye 1 verirsek burası 0 yapar. 1 olması için mutlaka 1 olması lazım. 1 verirsek 0 yapması için R'nin de 0 olması lazım. 0 verirsek 1, Q 2 değer alabilir. Dolayısıyla 0, 1 olabilir. P 0 verirsek R de kesinlikle 1 ya da 0 olabilir. Dolayısıyla tek alternatif budur. Bunu yerine koyarsak 0 ya da 1 ve Q'nun değili 0 ve R 0 veya R'nin değili 1 veya P1 yazarsak bu ya da ikisinden biri olduğu için doğrudur. Burası 0'dır veya burası da 1'dir. Dolayısıyla bu arkadaşlar 1 veya 0 veya 0 burası ne olacaktır? 0 olacaktır veya 1, sonuçta mutlaka 1 olacaktır. Evet, diğer sorumuza geçersek en sade şekli nedir diye sorar. Evet, hoş soru arkadaşlar. De Morgan yaparsak P ve Q'nun değili ve P'nin değili ve Q. Bakınız arkadaşlar, tüm bağlaçlarımız aynı olduğu için parantezin bir anlamı yoktur. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz. Yani aynı olan önermeleri birbirine benzer önermeleri grup halinde yazarsak, dolayısıyla P ve P'nin değili neydi arkadaşlar? Mutlaka 0 olduğu için 0. Bu da 0 olduğu için 0 ve sonuç 0'dır. Diğer sorumuza geçelim. Evet, hoş bir önermem. Dağılma özelliği kullanılmış arkadaşlar. Bakınız paranteze almak gibidir. P'nin değili veya parantezine alındığı için Q V Q'nun değili ifadesinin parantezin açılmış halidir. Parantezi açtığınız zaman yukarıdaki ifade elde edilir. Dolayısıyla parantezin içi V bağlacı olduğu için sıfırdır. Dikkat ediniz. P'nin değili veya sıfır nedir diye sorunca dolayısıyla P'nin alacağı değere bağlıdır. Dolayısıyla sonuç P'nin değilidir. Diğer sorumuza geçersek De Morgan uygulayalım arkadaşlar. P ve Q'nun değili ve P ve Q. Tekrar dağılma özelliği kullanılmış arkadaşlar. P, V açarsak Q'nun değili V, Q diye yazar isek burası 0 olduğu için ve V bağlacında 0 sonucu daima 0 yapar arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçersek bir önermenin 0 olması için veya önermesinin ikisi de ne olması lazım arkadaşlar? 0, 0 olması lazım. Dolayısıyla P ve Q'nun 1'e denk, P'nin değili veya R'nin 0'a denk olması lazım. V'nin 1 olması için 1, 1 olması lazım. Yani P, Q, R önermesine bakarsak ikisi 1, 1 olunca 1 olur. Dolayısıyla P'nin değili 0 olduğu için R de kesinlikle 0 olmak zorundadır arkadaşlar. Evet, diğer soruya geçersek doğruluk değerlerini bulunuz der. P veya Q 1 veya 0'ın değili ve Q 0 ve R 1. Burası 1 olduğu için 1'in değili 0 ve 0 olduğu için V'de 0, sonuç 0. Bunu uygularsak P 1 ve Q'nun değili 1 yazalım arkadaşlar. Direkt V büyük parantez P veya 1 veya 0 ve R1 veya P'nin değili 0 şeklinde şöyle yazarsak burası 1 V parantezinde veya olduğu için 1 ve veya olduğu için 1. Sonuçta burası V olduğu için x de 1 ve 1 olduğu için sonuç 1 olmuş olur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. P ve 0, 0 olduğu için 0 değili 1 veya P'nin değili veya P mutlaka 1 olduğu için 1, sonuç 1. P ve P, P'dir. P'nin değili veya P mutlaka 0'dır. Veya olduğu için arkadaşlar P'ye bağlıdır. Neden? 1 olursa 1 olur. P ve P'nin değili 0'dır. 0'ın değili 1'dir. Ve mutlaka veya da 1 olacaktır. Dolayısıyla buradan 1 gelecektir. P ve 1. 0 olunca 0'dır. 1 olunca 1'dir. Demek ki P'ye bağlıdır. P'nin değili ve 1. P'nin değilinin değili yani P'dir. Bu da P'dir. Dolayısıyla P veya P P'dir. Ve P'nin değili. V olduğu için 0 olacaktır. Evet. Böylece arkadaşlar mantık sorularını da çözmüş olduk. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.